Buradaki birçok arkadaşımız gibi buraya gönüllü sağlık hizmeti vermeye geldim. Elimizden geldiği kadarıyla buradaki depremzede vatandaşlarımıza sağlık hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii çok ciddi bir sağlık sorunu yaşıyoruz maalesef. Bunun birden fazla etken nedeni mevcut. Öncelikle ilk günlerdeki yaşanan barınma sorunları soğuk havalarda çok ciddi bir sağlık sorunu yarattı vatandaşlarımızda. Barınma sorunundan ziyade sonrasında tabii ki beslenme ciddi bir şekilde aksadı. Bırakın dengeli beslenmeyi, insanlar aç bile kaldılar bazı günlerde. Bu koşullardan sonra da özellikle elektrik, su ve hijyen konularla ilgili ciddi sıkıntılar mevcut. Biz biliyoruz ki su olmadan sağlıklı bir birey yetişemez. Sağlıklı bir koşul oluşturamayız. Temiz ve ulaşılabilir suya ihtiyacımız var. Tabii suya erişimin kısıtlı olduğu durumlarda özellikle uyuz ve bit salgınlarına çok sık karşılaşmaktayız. Bir de kalabalık aileler, yeteri kadar çadır imkanı bulamayan aileler, birlikte yaşayan ailelerde bu sorun daha fazla artmış bulunmakta. Artı suyun dışında tabii ki bir de bizim en çok önemsediğimiz konu aşılama hizmetlerimiz. Bunlar da bu süreçte, bu 35-40 günlük süreçte aksamış bulunmakta olup özellikle çocuklarda kızamık, kızamıkçık, su çiçeği gibi sağlık hastalıklara karşı önemli olmakta fayda var. Öncelikle bir an önce vatandaşlarımızın yıkılan evlerinin yerine getirilene kadar muhakkak konteyner kentlere geçmemiz gerekiyor. Konteyner kentler bir nebze barınma ihtiyacını daha iyi karşılamakta ve kişisel banyo, su, tuvalet ihtiyaçlarını gidermektedir. Mutlaka konteyner kentlere geçmemiz gerekiyor. Ve bu konteyner kentlerin her birisine elektrik ve su imkanı sağlanması gerekiyor. Muhakkak. O konteyner kentlere oradaki ihtiyacı karşılayacak şekilde sağlık çadırları, sağlık revirleri kurulmalı. Gerekirse lokal, bölgesel sahra hastaneleri kurulmalı muhakkak. Ki vatandaşlarımız sağlığa erişimi sağlayabilsinler.
Evet.